Evet, tekrar birlikteyiz değerli dostlar. Aile içinde küsme davranışlarını e, konuşuyoruz. E, hocam bir tane sorumuz var, onunla başlayalım mı?
Evet.
E, Selamünaleyküm hocam. Hollanda'da yaşıyoruz. Oğlumun okulunu değiştirdik. Öbür okulda oğlumla dalga geçiyorlardı. Derslerini öbür çocuklardan erkenden bitirdiği için sınıfta başka şeylerle ilgileniyordu. Bu da öğretmenlerin hoşuna gitmiyordu. Oğlumu hiç konuşturmuyorlardı. Soru sormasına izin vermiyorlardı. Eve çok sinirli geliyordu. Biz de oğlumun ve kızımın okulunu değiştirdik. Şimdi okulu İslam okulu. Derslerine selamla, besmeleyle, Fatiha ile başlıyor. Okulda öğlen namazlarını kılıyor. Haftada bir gün Kur'an dersi, İslam dersleri var. Sureleri öğretiyorlar. Haram helalli her şeyi öğretiyorlar. Bu okulu oğlum ve kızım çok sevdi. Ama oğlum evde derslerine çalışmak istemiyor. Bunun için ne yapabiliriz? Okul acaba ona ağır mı geliyor? Şimdi tereddütte kaldık. Yanlış mı yaptık almakla? Oğlum dokuz yaşında namazlarını aksatmadan kılmaya çalışıyor. Böyle alışkanlıklarını hayatları boyunca sürdürebilmeleri için neler yapabiliriz? Allah razı olsun. Sizden çok şey öğrendim, e, diyor.
Evet, çok kısa cevap verelim, yeterli olacak çünkü. Ee, çocuk bir, bir kere yanlış mı yaptık? Geç onu.
Yanlış yapmamışlar değil mi?
Tabii yani e, zaten tekrar eski okuluna götürecek haliniz yok. E, o zaman daha kötü olur.
Hı hı.
E, kaldı ki yanlış olsa bile, diyelim ki yanlış olsa bile çocuk derse çalışmıyor diye endişe etmemek lazım. E, bazı çocuklar zaten bu çocuk önceden de derslerle ilgilenmiyormuş. Ders çünkü bitiyor. Belki seviyesi üst herhalde çocuğun.
Evet.
E, dolayısıyla bitiriyor. E, önemli olan bu çocuğu nasıl meşgul edebileceğiz? O zaman ev, evimizde biz e, bu çocuğu, e, evimizde o daha dün de bahsettiğimiz normal bir disiplinimiz varsa e, aile toplantılarını yapıyor ve her şeyin zamanı saati belliyse, e, çocuk zararlı bir şey yapmıyorsa derse çalışma vakitlerinde, mesela kitap okuyorsa diyelim ki, e, alternatiflerimiz bizim sağlam olmalı. Derse çalışmıyor diye de çok endişe etmemize gerek yok.
Zaten çocuk okulu sevdi diyor. Sevdikten sonra
Sevdikten sonra zaten anlıyordur. Ben e, çoğu zaman o talebeyken kendim prensip edeyim, dersi derste anlama yoluna gittim. Ondan sonra da çalışmaya gerek yok ki yani.
evet.
Başka kitap okuyordum, kendimi yetiştiriyordum. Mesela yatılıda kaldığım zaman etütlerde falan böyle oluyordu bu.
Plan yapalım değil mi? Ev planı yapalım.
Tabii. Ha, tabii.
Çocuğun çalışma planı, alışkanlıklarıyla alakalı.
Evet.
Ee, o planın arasına da çocuğun sevdiği şeyleri de koyalım.
Evet.
Yani mesela çok böyle e, basit bir e, yöntem söylenmek lazımsa, öğrencilerin dikkatinin dağılmadan evde ders çalışmalarını sağlamanın yollarından biri, anneler sürekli çocuğu masada gördüğü zaman mutmain olurlar, rahat gelirler.
Rahat gelir onlara. Ama çocuk aslında belki ilgilenip çalışmıyordur. O yüzden odaklı ders çalışma zamanı yirmi beş dakikadır.
Evet.
O yirmi beş dakika boyunca çocuk eğer çalışıyorsa, verimli çalışıyorsa beş dakika mola vermesi, sonra tekrar devam etmesi uygundur.
Evet.
İlkokul çocuğu için bu süre belki yirmi dakika olur. Hani dokuz yaşındaki bir çocuk için yirmi dakika çalışıp çocuk beş dakika mola veriyorsanız, e, bu da de güzel bir yoldur.
Tabii.
E, ders çalışmanın önüne ve arkasına güzel şeyler, programlar koyarsanız, belki çocukla bir etkinlik koyarsanız çocuğunuzun ders çalışmasını daha da kolaylaştırmış olursunuz.
Evet. Ee, önemli olan çocuğumuzun önüne alternatifler koyabilmek. Bunu, bunu unutmayalım.
Evet. Evet.
Evet.
Peki diğer, e, birinci bölümde bir soru sormuştum. Yani, e, iletişimde, ilişkilerde küsmeler belli nedenlerden olur. Bu tıkanmaları nasıl gidereceğiz diye hocam.
Evet. O üç gün meselesi de ilave olmuştu sonradan sonra.
Evet, evet.
Ee, ben şöyle düşünüyorum. E, demek ki Rabbimiz e, bizi o çok iyi bildiğinden dolayı e, yani iki günde sakinleşemeyeceğimiz öyle bir durum oldu ki üç gün.
Evet. Hı hı.
E, hele hele eşler arasında üç günden fazlasının çok daha zararlı olabileceğini düşünüyorum.
Hmm.
E, yani e, bu eşler sakın zannetmesinler ki bu üç günlük küslük e, komşularla olan küslük veya başkalarıyla iş yerindeki arkadaşlarla küslük diye bunu düşünmesinler. Çocuğumuzla da bunu, annemizle, babamızla, eşimizle de bunu düşünmemiz gerekiyor.
Evet.
Ölçü, ölçü. Tava, e, tavan üç, üç gün.
Evet. Hı hı.
Yani e, diyelim ki küstü insanlar, barıştırmaya çalışıyor. Git başımdan şimdi falan. Ya dinimiz işte, ya karıştırma falan dedi. Daha çünkü bir gün olmuş. İki gün olmuş.
Evet.
Şimdi hacım, hocam, dindar insanlar, siz de küsüyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Hoşuma gitmiyor. Hac yolunda küsüyorsunuz hatta siz.
Hacdan küs dönüyorsunuz.
Hacdan küs dönüyorsunuz siz. Hemşerilerinizle küs, küs dönüyorsunuz. Sıcak bastırdıkça eşinize küfürler yapıyorsunuz. On gün onunla küs kalıyorsunuz. Çok ayıp ediyorsunuz. Ha, onun için, onun için e, ölçü üç gün. Ölçü ben küsmeyeceğim. Ben e, ölçü ben küsmeyeceğim. Yo, küsmeyeceğim dedim ama küstüm. E, üç, üç günü geçmeyecek. E, madem ki böyle bir hak verilmiş, ben hakkı kullananlara bir şey demiyorum.
Evet.
E, ona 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 söz yok. Ona söz yok. E, siz üç günde küs, e, küsmeyiniz. Hazreti Ayşe e, Abdullah bin Zübeyir'e bir küstü. Kız kardeşinin oğluna küstü. E, e, kız kardeşinin diye düşünüyorum ama değil herhalde. Yani yeğeniyle küstü. E, ondan sonra e, bu üç gün meselesi anlaşıldıktan sonra onunla barıştı ve kırk tane köle azat etti.
Hmm.
Yani bir noktada kefaret bu kadar değil esasında da.
Böyle yani dinen böyle bir şey yok ama.
Ve ve sonra bu konu gündeme geldiği zaman yeğeniyle küsmesinden dolayı başörtüsü ıslanıncaya kadar ağladığı olurmuş.
Evet. Evet.
Hazreti Ayşe, Hazreti Ayşe bu. Ee, yani işte kendi yeğeniyle küsme, kendi yeğeniyle küsmeden dolayı bu kadar e, bir sıkıntı duyuyor.
Ne kadar bu süre küs kalmış acaba baba?
Yani herhalde üç gününü duydu. Artık onu e, bilemiyorum ben. Üç gün duyduktan sonra işte e, bu şu, ha yemin ediyorlar.
Evet.
E, Nu, Abdullah bin Revaha da yemin ediyor. Yeminden sonra mesela konuşmayacağım diyor şimdi. Ne olacak? Ben yemin ettim konuşmam. Böyle mi diyeceğiz? Evet.
O zaman yeminini boz, üç gün kefaretini öde deriz.
Ha, bunun üzerine iki yüz yirmi dördüncü ayet geliyor Bakara suresinin.
Değil mi?
E, bu Abdullah bin
O ayet-i kerime söylemeden hocam bir telefon anonsu yapayım.
Tamam.
E, sıfır üç yüz on iki alan koduyla değerli dostlar üç yüz kırk bir yirmi kırk nolu telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz. Evet hocam buyurun.
Evet, e, Abdullah bin Revaha'nın e, Numan bin Beşir'le küsüyor.
Evet.
Kendi damadıyla küsüyor. Bu damatlarla küsme, kayınpederle küsme, kayınvalideyle falan çok meşhurdur. E, bizim ev, biz evimize gelmeyecek vesaire gibi durum, e, gitmeyiz e, gibi durumlar vardır.
Evet. Ya da biz onun evine gitmeyiz.
O da bu onun bu e, durumu üzerine, küsmesi üzerine e, bir ayet nazil oluyor. Bakara suresinin e, yüz yirmi dördüncü ayeti, iki yüz yirmi dördüncü ayeti nazil oluyor e, ve e, bu tarz e, küsmelerde bozmak gerektiği. E, yemini bozmak gerekti.
Yemini bozmak gerektiği.
Bozdum, bozdum gitti değil tabii. E, ne olacak? Bir, onun kefareti var. E, kef, o tabii o zaman köle aza, köle azat etme vardı.
Oruç, oruç tutacaksınız. Oruç tutamıyorsanız
Ondan sonra on fakiri doyurma var. Üç gün oruç var. E, bunların hangisi kendi şartlarında uygunsa onları yerine getirir.
önceliği nasıl hocam yemin kefaretini?
Önceliği tabii önce azat etme. E, e, tabii.
Köle azat etme. Onu yapamıyoruz biz şimdi.
E, on fakiri doyurma.
On fakiri doyurma. Onu yapamıyorsan üç gün oruç tutma, öyle mi?
Evet, evet, evet.
Peki. Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi günler.
Sağ olun Nevriye Hanımcığım, buyurun.
Ben hocama soru soracağım, çok heyecanlıyım. Ay, kalbim duracak gibi.
Evet.
Daha önce de sizinle konuşmuştum da geçen sene.
Evet, evet.
Şimdi nasıl sorayım?
Maşallah.
Benim eşim sürekli küs geziyor benimle.
Kaç yaşındasınız?
Ben elli yaşındayım canım.
elli. Kaç yıllık evliyiz?
Ben o yirmi yedi yıllık evliyim.
yirmi yedi yıllık evlisiniz. Durmadan küsüyor mübarek, ha?
Ya şimdi ben ne yapayım? Ben geçen sene de bayağı şeylerim vardı da bu sene düzeldi. Yani eşim benden değil de çocuklarına anlatmıştım. Ben daha geçen sene de bağlanmıştım da ismimi değiştirmiştim ki akrabalar yanlış anlamasın diye de yine de gördüler. Ya korkmuyorum kimseden, Allah'tan korkuyorum.
Şimdi isminizi değiştirmediniz değil mi?
Allah'tan başka.
Kendi isminizle.
Yok, değiştirmedim. Geçen sene, he yok şimdi kendi ismim.
Tamam. Evet.
İşte hocamla özel de görüşmüştüm. Ben cumartesi hocamın yanına da gitmeyi düşünüyorum. Ben sizi dinledikçe huzur buluyorum. Daha teselli buluyorum. Yoksa kafayı yerim var ya. Yani Allah razı olsun sizde, hocam da Allah bin kere razı olsun. İşte şimdi sürekli küs. Ben ne yapabilirim? Ben konuşuyorum. Kendimi aptal yerine koyuyorum. Yani her yolu deniyorum. Her şeyi yapıyorum ama olmuyor. Ne yapabilirim? Bana bir yol gösterin.
Evet.
Ne kadar kalıyor küs olduğu zaman?
Vallahi ben konuşmasam hocam bir ay bile konuşmuyor da yine de ben vicdanım el vermiyor. Kur'an okuyorum, namaz kılıyorum. Diyeyim ki Allah'ın yoluna duruyorum. Yani ama hocam olmuyor. Çocuklarla da aynı işine gelince konuşuyor, işine gelmeyince konuşuyor. Yani ne yapabilirim? Bana bir yol gösterin.
Ee, Nevriye Hanım, maddi yönden bir sıkıntı var mı?
Şu, geçen sene vardı da bu sene yok. Geçen sene çocuklarla da küstü. Bu sene Allah'a şükürler olsun. Neden şanslıyım? Oğlum üniversiteye başladı.
Evet.
İşte kızım liseye başladı. En azından onlarla ilgileniyor.
Hı hı.
Ama oğlan eve gelince yine konuşmuyor. İşim değil ya, ya ailede öyle yetişmiş, e, görmemiş. Ama yani kendini geliştirdi. Ben ne yapayım? Böyle olur mu yani?
Peki şöyle bir şey var mı eşinizin? Yani sürekli insanlardan, çocuklarınızdan bir beklenti içinde mi?
Ya şimdi nasıl? İsminiz Zahide değil mi sizin?
Evet.
Zahide Hanım nasıl diyeyim? Şimdi kendi çalışıyor. Beni bırakmadı ben çalışayım. Yani o parayı getiriyorum, ağzımdan verip burnumdan alıyor.
Hı.
Ben ne yapabilirim? Gelmişim elli yaşına.
Evet.
Çocuklarım bırakmıyor çalışmama. Yani o parayı veriyor ama ağzımdan verip burnumdan alıyor.
Evet.
Aynısı. Yani bilmiyorum ne yapabilirim.
Evet.
Kafayı yiyeceğim. Ağlıyorum, ağlıyorum, ağlıyorum.
Sizce, sizce maddi sıkıntılardan dolayı mı, e, böyle bir şey?
Yok, hiç öyle bir şey yok Zahide Hanım.
Değil. Yok. Huyu.
Durum gayet yerinde, çalışıyor, işleri yerinde.
Evet. Evet.
Kahveye çok gidiyor Zahide Hanım. Sürekli kahvede, sürekli kahvede. Hiç namaz yok, niyaz yok. Tövbe günaha gireyim öyle demekle bile de yani bir belki Allah'ın yoluna dursa, bir namaz kılsa belki biraz şey olur. O şey hiç yok yani. Belki hani ben değil mi vicdanen azap duyuyorum konuşmadığım zaman.
Evet.
Şimdi zamanınızı alıyorum Allah.
Nevriye Hanım, e, geceleri böyle Allah'a yakararak dua eder misiniz teheccüdlerde?
Ha. Ediyorum, ediyorum. Sabah namazına kalkıyorum, ediyorum.
Ediyorsunuz.
Zaten ben duvarla ayakta duruyorum diyorum ya. Yoksa ben şimdiye kadar var ya kafayı yemiştim.
Maşallah.
Sizi dinliyorum sürekli.
Evet.
Dost T V zaten benim hayatım yani. Önce Allah sonra Dost T V.
Evet.
O beni teselli ediyor. Siz beni, Allah size bin kere razı olsun. Allah'tan ne diliyorsanız olsun. Öyle işte, bilmiyorum.
Evet. Allah sizden de razı olsun.
Peki, peki iyi dönemlerde e, dırdır eder misin hiç?
Ben hiç konuşmam hocam. Hiç bıraktım ya. Önceleri bir niye hiç bıraktım, hiç konuşmuyorum. Artık susmakla. O susuyor, ben de susuyorum ama benim liseye giden kızım var. O çok etkileniyor.
Evet, tamam.
Evet. Nevriye Hanımcığım, e, dua edeceğiz size. E, müminin mümine duası makbuldür inşallah. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Huzurlu yuvalar olsun inşallah. Efendim hoş geldiniz. Başka bir dostumuz telefon hattımızda Sinan Bey. Evet, buyurun.
Hoş bulduk, iyi günler.
İyi günler. Buyurun Sinan Bey.
Ha, ben şey soracaktım. Benim yedi aylık kızım var.
Evet.
Ee, eşimin annesi babası muska yaptırın. Çocuk nazar olur. Ondan sonra ne bileyim böyle muska şey yapın diyor. Ama ben çocuk küçük olduğu için belki muska falan her hocaya güvenemiyorum, yaptırmıyorum. Çocuğa ağır düşer diye. Sizce muska yaptırmam uygun olur mu ya da ne yapmam gerekiyor?
Evet, tam hocamızın <laughs> konusu. <laughs> İbrahim hocamızın çok böyle hassas olduğu ve ilgilendiği konulardan bir tanesi. Ee, bir konuşacağız efendim. Ee, çocuğunuzu bizim yerimize koklayın. Çok tatlıdır yedi aylık bebek eminim. Ee, maşallah diyelim ona. Allah size bağışlasın. Antalya'ya sevgiler, hayırlı günler olsun. Evet hocam. Ee, şu muska ile ilgili soruyu cevaplayalım mı?
Evet, evet.
Öbürü daha uzun çünkü.
E, tabii. E, şimdi hemen e, ben o şunu tavsiye edeyim. Peygamber Efendimiz yeni doğan çocuklara ne yapardı? Burada biz onu okuduk.
Program yaptık.
Herkes bizi her zaman takip edemez, etmeye de mecbur değil. E, o zaman biz söyleyelim. Peygamber Efendimizin okuduğu dua var. Çocuklara kucağına aldığı zaman. Euzu bi kelimatillahi tammeti diye başlayan hem e, zararlı böceklerden hem nazardan biz onu yaparız.
Hı hı.
Peygamber Efendimizin yaptığını yaparız. Peki bu duayı biz şimdi geniş bir şekilde burada işlemeye vaktimiz yok. Kur'an ve Sünnetten Dualar isimli kitabımızı alsın e, kardeşimiz e, Nesil Yayınlarından Kur'an ve Sünnetten.
Hı hı.
Dik- dikkat edelim.
Evet.
E, Kur'an ve sünnet bu konuları tamamen halletmiş.
Evet.
E, dolayısıyla oradaki duaları, çocuklarımız için okuyacağımız dualar, anamız, babamız hepsi var. Hepsi var.
Evet.
O duaları okuyalım. Ayrıca ha biz mesela şunu yapabiliriz yani İhlas, Felak, Nas surelerini e, çocuğumuzun üzerine kendimiz okuyabiliriz.
Hı hı.
E, yani şöyle olabilir. Bazı çok çevrede mübarek bildiğimiz insanlara bir dua ediver. Ya Allah'ım bu çocuğu nazardan korusun Türkçe.
Dese, e, işte kem gözlerden korusun, e, zararlı hayvanattan vesaireden korusun diye bir dua ediverse bile olabilir.
Evet. Hı hı.
Yani e, bu yani başka türlü böyle şeylerine e, bu muska konusu çok tartışmalı bir konu. Hiç ona ihtiyaç yok. Peygamber Efendimiz zamanında böyle bir şey de kullanılmamış. Ama e, tamamen yoktur e, konusunu şu anda ben tartışmaya açmıyorum. E, bizim ha tavsiye etmiyorum ama bizim e, yapabileceklerimiz var.
Ama tavsiye etmiyorsunuz.
Yapabileceklerimiz var. E, tedbir olarak e, nasıl çocuklarımıza aşı yaptırıyorsak bizim söylediğimiz dualar aşı hükmündedir.
Evet. Hı hı.
Allah'ın izniyle ömür boyu zarar gelmez.
Bir de şöyle bir şey, e, kendi çocuğumuza bile bazen nazarımız değebilir, sevgi nazarı diyorlar ona. Çok sevdiğimiz için severken maşallah, barekallah diye sevmek, bizdeki o olumsuz, negatif elektrik çıkan nazarı, e, eminim kesecektir.
Evet.
Maşallah diyerek sevelim.
Ha, hatta şunu da ekleyebiliriz. Maşallah la kuvvete illa billah.
Hmm.
Ee, bu, bu ilave Peygamber Efendimizin ilavelerinden birisidir bu.
Evet.
Bunu unutmayalım.
Evet.
Ama aklımıza ya neydi hocanın dediği? Maşallah. O, o hepimizin bildiği bir e, ifade zaten.
Evet, peki hocam. Evet, e, diğer sorumuza geçersek, Nevriye Hanım çok ah ederek, enin ederek, çok üzülerek, vicdanım diyor kaldırmıyor. Çok beni etkiledi burası. Yani kocası o kadar, e, küsme davranışı içerisinde, e, kendisi bundan etkileniyor ama yine de vicdanı el vermiyor. Düşünsenize.
Evet, şimdi o zaman hemen biz şunu söyleyelim. Bir kere e, bu hanımların içinde çok var böyle.
Evet.
Ben görüşmelerimizde de karşılaşıyorum.
Beyler çok küsüyorlar değil mi baba?
Ee, evet, e, şimdi evet, e, şimdi belki beyler bize şikayet etmediği için bize şikayet,
E, bir tane de gelsin de görelim.
e, hanımlar da, e, onlar da şimdi onlar, onlar dertleşme, onların dertleşmeme sıkıntısı var.
Yani bir tane de beylerden hanımım çok küsüyor diye. Şimdi beylerden bir telefon bekliyorum. Son dakikalarımızdayız. Hanımım çok küsüyor diye bir bey hodri meydan çıksın bakalım.
O şimdi yok yok küsse de diyemezler.
Ben hep hanımları duyuyorum baba.
Şimdi yani erkeklerle kadınlar ayrı.
Evet.
Ee, onu e, şimdi bir kere fazla özveri dediğimiz şey var ya, o olmayacak.
Evet.
Özveri yani gereksiz yere, hatta adam küsüyor, ondan sonra da ya iki ay küsmüş, üç ay küsmüş, hanım kendisini suçlayarak e, şey yapıyor. Ben e, hani barışsın ayrı konu, biz barışmasını istiyoruz.
Barışsın diye. Hı hı.
Kendi hatanız varsa hatalarınızı düzeltin, ondan sonra da dik durun diyorum.
Evet hocam.
Ee, şimdi e, bir kere ben şunu istemiyorum. Aciz, perişan, adam böyle yapıyor, ben ne olacağım? Ya bırak onu.
Bitkin halden, ağlak halden
Bitkinlikten kurtulun. Ağlak halden kurtulun. Yani boş verin. Şunu yaptınız. Senin bir hatan yok. Zaten söylüyor, e, hanımefendi de söyledi. Yani öyle görmüş. E, yapısı böyle. Bizim toplumumuzun toplumumuzda arıza var. Biz Kur'an sünnet üzerine yetişmediğimiz için dolayısıyla anadan babadan gördük. Belli klasik bizim kalıplarımız var. O kalıp üzerine yaşamaya devam etmek istiyoruz. Fakat hayat böyle değil ki. Sürekli değişiklikler oluyor. Ya biraz kendimize çeki düzen verelim, kendimize gelelim. Ondan sonra da boş kaldıkları zaman kahveye giderler. E, klasik bir hayat. Ba- ba- basit bir hayat. Ya siz de bu insanla yaşamaya mecbursunuz. O zaman bir, benim hatam var mı? Tamam, ben e, hatalarımı düzelttim. Üç günün dışında onunla, onunla küsmüyorum. O küsmeye devam ediyor. Ne yapıp edip onunla konuşacağız. Mesela bu, bu seninle gel otur bir konuşalım tarzında sert bir ifadeye gerek yok. Ya bu olmuyor. Bak kızımız var, bunları evlendireceğiz. Yarın istemeye gelen gelenler olacak. Oğlumuzu evlendireceğiz. Bizim bir araya gelip birbirimizle meşveret etmemiz, konuşmamız gerekiyor. Ondan dolayı da ben bunu arzu etmiyorum. Ee, yani burada e, bir fedakarlık gerekebilir. Bir tarafta özgüvenli olun diyorum ama bir taraftan dik durun diyorum ama hani insanlar toplumda ikilemde yaşarlar.
dik durun diyorsunuz.
Yani bir tarafta küser, bir tarafta barışmak için fırsat e, böyle e, ses çıkarır, bir şeyler yapar. E, yani e, diyelim ki acıktı.
He, işine gelince konuşuyor dedi mesela hanımefendi.
Ha, e, ya o da iyi. Ya o zaman işine gelecek fırsatlar meydana getirmemiz e, gerekiyor. Yani e, bu esasında şu soru, benim eşim neden küsüyor? Onu kaldırmak. Onu bu mutlaka canım.
Ama elinden geleni yapıyordur zannediyorum.
Yani biz şimdi e, yalnız e, sebepleri tam tespit edemiyoruz.
Hı hı. Evet.
E, yani onun esasında küstüğü sebepler, derin bir sebep var.
Hı hı.
Fakat biz satıhta geziyoruz.
Bazen şöyle bir şey de oluyor baba. Ee, beyefendiler mesela maişetle, evin geçimiyle e, sorumlular ya. E, bu konuda kendilerinde yetersizlik hissediyorlar bazen. Baş edemeyince küserek, kendilerine bir alan açarak e, savuşturmaya çalışıyorlar.
Veyahut da e, bazen tabii
Yani istemelerini kırmaya çalışıyor. Ev halkının kendisinden herhangi bir şey istemesine mani oluyor. Böylelikle küsüyor.
Aç dursunlar isterse.
Hani kamera arkası derler ya, e, küsme arkasını iyi tespit etmek lazım.
Evet.
Bazısı eşini aldatıyor, bu konulara e, hatırlatmamak için küs durmaya çalışıyor, tercih ediyor.
Evet.
Üç ay, beş ay, bir, bir sene küsüyor. Halbuki öyle değildi. Yani e, bazıları cinselliği silah olarak kullanıyor. Buna benzer bir sürü sebepler var. Esas ana sebepleri tespit edebilmek lazım.
Evet, peki Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Ee, değerli dostlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah emanet olun.